Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yemek yapmayı öğreteceğim. Evet, ilk olarak yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yağ koymayı unutmayın. Ben önceden koydum. Şimdi buzdolabını açıyorum arkadaşlar. Ben buzluktan e, limonata içmeyi seviyorum. Yani bu soğuk soğuk içmeyi seviyorum arkadaşlar. Siz başka bir şey de içebilirsiniz tabii ki. Evet, şimdi buzdolabının kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar balığa tuz eklemeliyiz arkadaşlar. Bunun için de tuzumuzu alacağım şimdi. Tabii ki ilk kadehlerimi aldım. Evet, tuzumu aldım arkadaşlar. Şimdi tuzumu ekliyorum. İyice bir. Şimdi içeceğimi de dolduruyorum bardağıma arkadaşlar. Evet, şimdi yerine koyacağım. Hemen buzdolabının içine içeceğimi koyuyorum. Evet, şimdi tabak aldım arkadaşlar. Tabağa balığa koyacağım. Güzel bir sunum yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk biraz daha uğraşalım şununla. Evet. Şimdi koyuyorum.
Servis tabaklarına.
Servis tabaklarına. Evet, koydum. Şimdi arkadaşlar bulaşıkları makineye koyuyorum arkadaşlar. Evet. Yemeğimi bitirdim arkadaşlar. İçeceğimi de içtim. Şimdi naklediyorum arkadaşlar. İyice koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada, evet, şimdi kapatıyorum. Evet, şimdi açacağım. Şöyle açalım. Evet, şimdi bezimi alıyorum ve buraya koyuyorum. Çünkü çok kirlendi ve birazcık tuz falan geldi. Onun için şimdi iyice temizliyorum arkadaşlar. İyice iyice. Evet arkadaşlar, bez düştü, hemen geri alayım da. Evet. Şimdi iyice siliyorum. İyice iyice. Şimdi bezimi yerine koyacağım. Tabii ki yıkadım ve temizledim sildikten sonra. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. İyice kapatıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar pasta yapacağız. Hadi bas, e, başlayalım arkadaşlar pasta yapmaya. Başlayacağız şimdi. Evet, başlıyoruz. Evet. Ama ilk olarak bulaşıklarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet. E, makineden aldık ve iyice yerleştirdim. Tavada yerine koyuyorum.
Hemen iyice yerine koyuyorum. Evet, şimdi kapatıyorum arkadaşlar. İyice kapatayım. Hemen. Evet, şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumurta koyacaksınız, un koyacaksınız ve biraz da şeker koyun arkadaşlar. Ve sütü de unutmayın tabii ki. Hemen şimdi karıştırıyorum. Ben önceden malzemeleri koymuştum arkadaşlar. Onun için <laughs> evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kalıbıma döküyorum. Ben tencere kullandım büyük kısım için arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim sizlere. İçi dolu. Şimdi bunu fırına atacağım arkadaşlar. Hemen atalım fırına. Hemen. Şimdi arkadaşlar. Fırını açıyorum ve koyuyorum arkadaşlar. İlk pastanın alt kısmını koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişiyor. Şimdi birazcık da ayarlayalım. Evet, şöyle yirmi beşe ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle yirmi beş dereceye. Evet, pişti arkadaşlar. Şimdi bunu koyuyorum ve ben alt kısmı önceden pişirmiştim zaten arkadaşlar. Şimdi az önce pişirdim. O kısımları çekemedim arkadaşlar. Neyse, şimdi kremamı alıyorum. Burada kremam var. Burada da pastayı süsleyeceğim kısım var. Evet, şimdi ilk olarak kremamı sıkacağım arkadaşlar. Ve e, birazcık da süslemeyi en son yapacağız tabii ki. Evet, şimdi kremamı döküyorum arkadaşlar. Evet, bakın döktüm gördüğünüz gibi. Birazcık da şekillendim o sıra. Şimdi ikinci kısma geliyorum. Hemen burayı da böyle teker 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 ve teker teker yapıyorum. Şimdi diğer elimle de bunu sürüyorum arkadaşlar. İyice iyice yayıyorum. Evet, şimdi pastanın birinci katını üzerine koydum. Şimdi bunu biraz düzelteyim. Heh, evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Şimdi süslememiz burada gördüğünüz gibi. Süslememizi alıyoruz. Ben üzüm yaptım. Siz de üzüm yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamın üzerine yerleştirdim. Pastamın içine muz da ekledim tabii ki arkadaşlar. O sıraları pek çekemedim arkadaşlar. Ee, evet. Şimdi iyice yayıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice yaydım. Şimdi <laughs> evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bakın pastam da böyle oldu.